Doğru, pastamız hazırdır. İndi burdan robotlara keçirik. Bu robotlar nə təs? Nə tə təmir edir? Mən sizə göstərəm. Qovun içində belə bir də nə var. Açar. Açar. Əşin düzaldım deyə. Ona atar, mən belə bir də bunu qaplarına çıxar. tane dostlar. Sonra bunu böyle bir tane çekeyim. O buradan yakıştır. Ha, oldu. Burada başım var. Başım da böyle bir tane çekeyim. Robotun başı hazır. İndi robotun dənə qanaqlarını qoyaq. Bu da robotun ayakları. tapunları bura taxırıq. Ha, sız da bunu belə-belə çəkirsiz, sonra taxırsınız. Burada içə ayaq. Bunlar da robotun qollarıdır. Uşaqlar. Sizcə? Sonra bura bir dənə Orada bir tane şey var. Orada orada süstürüyoruz. Orada da var. Oradan da süstürüyoruz. Bu robotumuz hazır. Ve şimdi de bunu size Masanın ana tersi verdiğimizi göstereceğim. Bu neydi? Bu neydi? Bana bir tane Bu da گولت‌ها رو تخت. اون بالا سالو. doğrudan. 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 Doğru, doğru. masamız hazır gördüğünüz gibi dostlar. İsterseniz yine bu videoyu izleyebilirsiniz. Çestik. Sağ olun.